Sevgili çocuklar, Buyukcekmece Belediyesi'nin hazırladığı Yarı Yılda Sanatla Buluşuyoruz video serimizin bugünkü bölümünde Buyukcekmece Belediyesi Halk Akademisi El Sanatları eğitmenlerimizden sevgili Nilgün Kabaş hocamız bizimle birlikte olacak.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle küçük yünden bir kuş yapacağız. Bunun için bize gerekli olan malzeme rengarenk yünlerimiz lazım. Göz için siyah boncuğumuz, el işi kağıdı olabilir, kırmızı, ufak bir peçete parçası, tutkalımız ve bir de makasımız olacak. Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi aldık mukavvamıza. E, sayarak yapacağız çünkü ölçülerin hep aynı olması gerekiyor. Şöyle tam ortasından makasla kesiyoruz. Evet, ipimizi hazırladık. Yünümüzü kenara alıyoruz. Diğer renklerimizden de ben hazırlamıştım. Üç renkten yapıyoruz bu arada. Birinci ipimizi koyuyoruz. İkinci ipimizi hemen şöyle araya alıyoruz. Şöyle katlıyoruz. Şöyle iki taraflı çekiyoruz. Şöyle tutuyoruz. Şöyle sıkıca bağlıyoruz. Aynı işlemi diğer renk için yapıyoruz.
Sıkıca bağladık. Evet. İplerimiz hazır arkadaşlar. Böyle tutuyoruz. Üçüncü rengimizi alıyoruz. Tam ortaya koyuyoruz. Peçete demiştik. Küçük bir peçeteyi şöyle elimizle şöyle güzelce yuvarlak yapıyoruz. Üçüncü rengimizin altına koyuyoruz. Beyaz olanı alıyoruz ve şöyle elimize kuşumuzun gövdesini aldık. Bu bizim kanadımız oluyor arkadaşlar. Bunu bu yana alıyoruz. Şunu da bu yana alıyoruz ve böyle tutuyoruz. Kanadımız pembe olduğu için hemen bir pembe ip kesiyoruz. Tuttuğumuz yerden şöyle çevirerek bunu bir güzel bağlıyoruz. Sıkıca. Evet. Şimdi kuşumuzu hazırlamış olduk arkadaşlar. Şurada fazlalıklarımız var. Hepsinin aynı boya gelebilmesi için şöyle kesiyoruz. Evet, kestik. Şimdi göz için boncuklarımız vardı. Hemen onları çıkarıyoruz. Şurada şu iki tarafına ufacık tutkal sürüyoruz. Hemen şuraya bir boncuk. Bir tane de buraya koyuyoruz. Ve kuşumuzun gözü hazır. Kırmızı el işi kağıdı demiştik. Bunun için küçücük bir şey lazım. Gagasını yapacağız çünkü. İkiye katlıyoruz. Katladığımız taraf bizim kendimizde olacak yönde. Hemen şöyle küçücük üçgen bir parça alıyoruz. Katladığımız şu orta yere tutkal sürüyoruz. Şurada bir boşluğumuz vardı, bağlama boşluğumuz. Oraya yerleştiriyoruz. Şimdi şu en altta gördüğünüzü sarı ipimizi birazcık daha kısa kesiyoruz. Daha rahat yerde oturabilmesi için şöyle. Bunlar da kanatlarımız. Evet, sevimli dostumuz hazır. E, elinizde bulunan değişik renklerde yapabilirsiniz. Yün olarak fark etmez. İstediğiniz yünü de kullanabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin diyorum. İyi tatiller.